Nefis yemek tariflerinden nemli kek tarifi. Karıştırma kabına 1 su bardağı toz şekeri ve 125 gram eritilmiş tereyağını alalım. Yaklaşık 5 dakika güzelce çırpalım. 3 adet yumurtayı ekleyerek beyazlaşıncaya kadar çırpmaya devam edelim. Elenmiş 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 25 gram kakao ve 2,5 su bardağı unu ilave ederek tekrar çırpalım. Son kez 1 su bardağı maden suyunu da ilave edip tekrar çırpalım. Yağlayıp unladığımız kek kalıbımıza hamurumuzu boşaltalım. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında 45 dakika pişirelim. Soğuyan kekimizi kalıptan çıkaralım. Eğer kekimizi tamamen soğumadan kalıptan çıkarmaya çalışırsak kek parçalanabilir. Bu noktaya dikkat edelim. Kekimizi daha sonra dilimleyerek servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Nefis yemek tariflerini Facebook ve Instagram'dan da takip almayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.